Kene ölümleri artıyor. Sivas ve Gümüşhane'de iki kişi kene ısırması sonucu yaşamını yitirdi. Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi Alembey köyünde yaşayan altmış altı yaşındaki çiftçi Celal Sarılmaz'a yaklaşık bir hafta önce kene yapıştı. Rahatsızlanan çiftçi önce Yozgat'ta bir hastaneye başvurdu, hemen ardından Sivas'a sevk edildi. Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı şüphesiyle anestezi yoğun bakım servisinde tedavi altına alınan Sarsılmaz, yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Gümüşhane'nin Şiran ilçesinde çobanlık yapan otuz dokuz yaşındaki Alaaddin Uzun Türk kene ısırması sonucu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Uzmanlar sık sık uyarılarını tekrarlıyor. Kenenin vücuda tutunmaması için birçok önlem alınması gerekiyor. Yeşil alanlarda açık renkli ve kapalı kıyafetler giymek bunlardan ilki.
Türkiye'de Kırım-Kongo kanamalı ateşi özellikle İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgelerinde görülmektedir. Bölgesel farkındalık ve erken teşhis oldukça önemlidir. En önemli korunma yolu kene ile teması önlemektir. Özellikle kırsal alanda uzun kollu ve açık renkli giysi giyilmeli, pantolon paçaları e, çorap içerisinde sokulmalı. Doğadan döndükten sonra vücutta özellikle kıvrım bölgeleri kene açısından mutlaka kontrol edilmeli. Keneye çıplak elle dokunulmamalı ve eğer vücutta kene saptandıysa bu durumda bu kenenin uygun bir şekilde çıkarılması sağlanmalıdır.
Kene yapışması sonrası ise en önemli adım derhal en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak. Çünkü kenenin vücutta kalma süresi hastalığın bulaşma riskini yükseltiyor.